Merhabalar, bugün halluks valgus için bir egzersiz göstermek istiyorum. Ne demek halluks valgus? Ayaklarımızın baş parmağının içeriye doğru dönük olması ve ayağın kök kısmındaki eklemin çıkıntılı olması. Bu problem çoğunlukla sivri burun ayakkabılar veya uzun süre topuklu ayakkabı giymekle meydana geliyor. Egzersizi bir toka yardımıyla veya bir çorap yardımıyla yapabilirsiniz. İkisiyle de göstereceğim. Tokayı baş parmaklara yerleştiriyoruz ve parmaklarımızı toka yardımla esnetiyoruz. Son noktada on saniye kadar bekleyip bırakıyoruz. Çorapla da göstereyim. Çorabı şu şekilde yerleştirdik. Dışarıya doğru açıyoruz. Bu egzersiz belki bu ortopedik problemi düzeltmeye yetmeyecektir. Ancak bu probleme bağlı ağrınızı hafifletebilir. Teşekkürler.